Ailemizle T V.
Alper Bey, bebek odaları seçerken e, bir takım şeylere dikkat ediyoruz. Ama halı da bebek odasının çok önemli bir parçası. E, halı seçiminde biz annelerin bilmesi gerekenler nelerdir?
Akrilik halılar daha çok tercih edilmelidir. Çünkü antibakteriyel özelliği de taşır akrilik halılar. Bebeklerin yüne karşı alerjisi olabiliyor ve yünden çık- çıkan havlar özellikle ciltte ve hani solunum yollarında hastalıkları sebep olabiliyor. O yüzden akrilik halılarda böyle bir sorun yok. Hem temizliği de daha kolay olduğu için akrilik halı tercih edilmesini tavsiye ediyoruz.
E, peki mümkün olduğu kadar e, doğala yakın en azından bebek sağlığına zarar vermeyecek. Standart aslında bu, bebek sağlığına zarar vermeyecek halılar.
Vermemesi gerekiyor, evet.
E, tabii biraz da şirin e, böyle şeyler, kahramanlar gibi hayvancıklar olan halılar e, tercih ediliyor.
Evet.
Peki duvardan duvara halı kaplamak mı yoksa parça halı mı bebek odası için idealdir?
İdeal olan aslında parça olan halılar. Çünkü duvardan duvara olduğu zaman hem temizlenmesi e, zor oluyor ve daha çok kir, kir ve toz tutabiliyor. O yüzden parça bu şekilli halılarda olabilir ya da hani tamamını kaplamayacak şekilde, zemini kaplamayacak şekilde halılarda tercih edilebilir.
Halı seçiminde uluslararası bir standart var mıdır?
Halı seçerken özellikle tekstilde güven sertifikası olmasına dikkat etmeliler. Bu tekstilde güven sertifikasını alan halılar, e, halıda üretim aşamasındaki e, iplikte, boyada, e, arka kaplama malzemesinde ve yapışkan maddesi tamamen insan sağlığına zarar vermeyen maddelerdir. E, bu ürün, e, bu sertifikayı alan ürünleri rahatlıkla kullanabilirler.